İstesem de gidemem zaten.
Niye?
Kapı kapandı.
Kapı kapandı. İyi, Allah kapılarını razı olsun. Allah razı olsun.
Şahin'le Nare evlenmişler.
Ya abi bu olacak iş mi ha? Yenge bu olacak iş mi şimdi?
Boran mezarda yatarken sen görüne görüne gelip Cihan'ı sevdiğini nasıl söylersin bana?
Söylerim Sadakat Hanım. Çünkü Cihan benim kocam. Evet, benim kocam Cihan.
Bilmiyorum ya.
Ya hele.
Aliye inelim. Aliye inelim.
Allah aşkına.
Vallahi ben bu arabada durmak istemiyorum.
Ya de. Bunu da konuşacağız. Cihan ağzındaki neyse her şeyi söyle bana.
Anne konakta konuşuruz dedim ya ben sana.
Anne
Vallahi susmuyor ya. Vallahi billahi susmuyor ya.
Ya susmuyor, ha susmuyor. Ölünce susacağım, o zaman rahat edeceksiniz.
Yüksek hala tansiyonu. Konuşmaması lazım, sinirlenmemesi lazım.
Ha sus diyorsun öyle mi?
Ya anne, anne,
Ağzını açma sen konuşma diyorsun öyle mi? Bak.
Biliyor musun? Annem de bana artık Can diyor.
Ya vallahi.
Helal helal sırtına vursun.
Kızıyordum babaanne. Sevmedim ben.
O kadar sevindi ki dili kursağında kaldı. Bu fırsatı kaçırmayın ha. Hadi afiyet olsun.
Eğer halletmezse ben Ecmel'e gideceğim.
Yiyorsa dene.